Doğal afetler hayatımızın bir gerçeği. Ülkemizde yaşanan doğal afetlerin yaralarını sarmak, kardeşlik duygularımızı pekiştirmek öncelikli vazifelerimizden. Bu manada Kıyamder ailesi olarak gerek savaş bölgelerinde, gerekse afet bölgelerinde yaptığımız insani yardımlarla kardeşlik duygularımızı pekiştirmeye devam ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde Trabzon ilimizin Of ilçesinde yaşanan sel felaketi nedeniyle oluşan hasarı gözlemlemek, mazlum ve mağdurlara destek olmak için bir komisyon kurarak afet bölgesinde yerinde incelemeler yapıldı. Afet bölgesine ulaşan ekibimiz süreci yakından takip eden AK Parti Of İlçe Başkanı Sayın Mehmet Hakan Terzioğlu ile görüşerek yaşanan sel felaketi hakkında bilgiler aldı. Sel felaketinin yaşandığı bölgelere yapılan ziyaretlerle afetzedeler yerinde dinlenerek oluşan hasarlar tespit edildi.
Vatandaşımızın sıkıntılarını gidermeye çalışıyoruz. Ofumuzda yaklaşık yirmi iki tane mahallemizde heyelandan etkilendi. Her bir mahallemizde bu şekilde çalışmalar devam ediyor.
Yani cuma saatiydi zaten. Biz camiden e, çıkıp yağmurdan zor geldik zaten. Gelene kadar bu sel gelmişti zaten. Ben içeri girdiğimde şu iki cam açılmış, içerisi zaten yarıya kadar suydu zaten. Yani müdahale ettik ama yani e, zor müdahale ettik. Zaten öbür tarafta iki kişi içeride kalmıştı, üç kişi. Onları çıkarttık. İlk önce insanları çıkarttık. Ondan sonra kendi haline bıraktık. Bizim yapacağımız hiçbir şey yoktu zaten.
Selamünaleyküm Mustafa abi.
Aleykümselam. Öncelikle hoş geldiniz. Yağmur Cuma günü saat bir, bir buçuk aralarında başladı. Yoğun bir yağışı metrekareye elli, elli kilogram yağış düştü. Evin üst tarafında bulunan ormanlık alanda sel kayması oldu ve evin üst tarafına düştü. Evin yan tarafında yedi kişilik aile vardı. Onları çamı kırarak kurtardılar. Öncelikle bizi buraya gelip bizi o kadar uzak yerden gelip buraya kadar bizi ziyaret ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
Şu an Of Yanıktaş köyünde Hatice teyzemizle beraberiz.
Biz evde oturuyorduk. Birden fırtına yağmur geldi. Ee, baktık ki balkona çıktık. Çaylığımız sele gidiyor, akıyor. Ondan sonra afat, afat geldi. Ee, bize dedi bu eve oturulmaz dedi. Ee, evi hemen boşadın. Bizim de gidecek evimiz başka yok. Bu evi yapalı üç sene oluyor. Başkasının yardımından Allah razı olsun. Allah milletin yardımından yaptık evimizi. Bizim öyle gelirimiz fazla yok. Çayımız azdır. Olanı da hep sele gitti. Öteki çaylıklarımız da sele gitti. Allah razı olsun. Allah'ım hiçbir zaman sıkıntı çektirmesin. Sevdiklerinizden sağlıklı, sıhhatli uzun ömürlerle yaşarsınız inşallah. Bize de İnşallah olur bir evimiz, kalacak bir daldamız olur. Dışarı kalmaklardan kurtarırız inşallah. Allah'tan ne dileğiniz varsa Rabbim kabul etsin.
Gözü yaşlı annelerimizin hayır duasını alabilmek için sizler de bu kampanyaya destek olabilirsiniz.